İşte gitti oyuncu Rosier falan vesaire falan. Yani şimdi burada kazanması gerekir. Burada antrenörün el değmesi gerekir. Burada antrenörün devreye girmesi gerekir. Tamam, üç günde bir maç yapılıyor. Belki antrenman yapamadı istediği gibi Santos, buna da katılıyorum ama yani şimdi kadro kalitesi biraz tık düştüğünde burada antrenör devreye girer. Ya kimse anlatamaz Pendik'ten dört gol yemesini Beşiktaş'ın bugün üretememesini.
Tabii.
Yani ilk devre düşünebiliyor musun? Rakip daha fazla topa sahip oldu Cüneyt. Daha hükmetti ve de on bire on oynadığında şöyle hissediyor mudur Beşiktaşlar, statta olanlar özellikle, hele bu soğukta az önce de söyledim. Yani ya biz kesin gol atarız. Ya var ya dakikalar geçti biz zor gol atarız on kişiyle bile Adana Demirspor'a, televizyon başında ve stat'taki Beşiktaşlar böyle söylemiştir ya. Yani çünkü oynanan oyun gidişat bunu gösteriyor. dört sıfırdan sonra sıfır sıfır kalmayı Santos yani iyi değerlendiriyor. Bir de bunun en önemli yönetim bölümü var. Ne gibi? Şimdi Samet Hoca geldiğinde ilk dedi ki bizim her şeyimiz hazır. İki aya yakın, iki aya yakın bu yönetim geldi. Dedi ki oyuncular hazır vesaire falan. Feyyaz Uçar'ı ben dinledim. Doğru. Diyor ki oyuncular hani çıkmamız gerek mukavelesinden. Ona göre transfer yapacağız. O zaman bunlar baştan söylenecek bir. İkinci, bazı oyuncularla onu düşüneceksiniz, planlamayı yapacaksınız. Daha kongre olmadan önce. İşte bunların çıkabiliriz. Bunları çıkıp bu hemen bu oyuncuları almamız gerekir. Bu takımın Afrika Kupası'na gidecek işte oyuncuları var. O evet o ara sakatlık da olmamıştı iki tane işte Chamberlain ve e, Hacı Ahmetoviç'in. Ama kimi alabiliriz, ne yapabiliriz? Bu planlamaların daha önce olup şimdi iki aylık süreçte olması gerekir. Çünkü bu kongre olmadan önce bir daha söylüyorum, Samet Aybaba röportajda hatta seçildikten sonra da bütün ev, her şey hazır dedi. Bütün transferlerim hepsi dedi başkan da, ama en önemli şimdi baktığımızda sportif direktör olarak yani
Sayın Başkan da söyledi bunu. Görüşmelerimiz var dedi.
Hocam o seçimi kazanmak içindi ya.
Hasan, ama olmaz. Olmaz. Samet Aybaba bunu söylüyorsa mutlaka iki ayda bir bir oluyor da yani olmaması gerekir.
Olur o seçimlerde böyle vaatler oluyor yani.
Hasan Bey başkan olarak tabii ki söyleyecek ama orada bütün hazırlığı yapan sonuçta teknik anlamda patron orada Samet Aybaba.
Tabii.
Samet Hoca'nın onun hazırlığını yaptık diyorsa şimdiye kadar bu refleksi daha fazla olması gerekir.
E, Svensson'u aldı hocam işte sağ bek.
Yani antrenör mesela, antrenör seçimi de ben Svensson'a hem Adana Demirspor'dan biliyor aldı ama yani
Eski
Ama işte orada
Beşiktaş'ın
takım eski takımın değil mi?
Onur var,
Teknik
Be,
Rosier varken.
direktörüydü değil mi?
Hocam deyim
Beşiktaş'ın ondan daha büyük sıkıntıları var.
Hocam orada Adana Demir çalıştırdı değil mi?
bak evet
Oradan biliyorum.
Evet, Adana Demir tabii tabii.
evet. Deyim, deyim şuydu değil mi? Yani ilk geldi. Ben de Fernando Fernando Santos esasında çok güzel şeyler söyledi.
Montella geldi, o ayrıldı. Çıkarttıktan sonra Süper Lig'e.
Ne dedi? Benim sahamda benden fazla kimse koşamaz. Benim kadar kimse mücadele edemez.
O sözleri çok sevdik yalnız.
Tabii tabii hakikaten seviyor.
Ama çok güzel.
Yani güzel söyledi.
Evet.
O arada zaman etti. Biz dedi kaliteli oyuncu yani şey mücadele eden kaliteli oyuncu alacağız dedi falan.
Ama
Bunlar güzel. Bugün gelinen noktada Pendik'te dört sıfır gibi mağlubiyet almışsın. Adana Demirspor'la kendi sahanda sıfır sıfır berabere kalmışsın. Ne dedi Cüneyt? Gelişme mi var?
gir.
Gelişme varsa esasında şöyle bir laf var.
Bak
İyi mazeret, bak iyi mazeret üreten
Tabii tabii bir önceki maça göre gelişme kat ettik
hocam.
iyi iş üretemez hocam.
dedi.
Hocam ben bir şey söyleyeyim mi?
İyi mazeret üreten bak iyi iş üretemez.
Bak doğru.
Şimdi o mazeret üretmeye başladı.
Bak hocam o söylediği güzel. Evet. Yani bunu mutlaka siz de antrenör olarak oyuncularınıza söylemişsiniz. Ya çok koşacağız iç sahada falan vesaire. Evet güzel bir şey de söyledi. İşte biz daha fazla mücadele edeceğiz değil mi? Rakipten fazla koşacağız.
Evet.
Yalnız onunla hocam iş bitmiyor. Biz daha fazla organize olacağız. Daha fazla saha içi prensiplerimiz olacak Cüneyt. Daha fazla pozisyon üreteceğiz. Çok heyecanlı futbol oynayacağız. Top ayağımızda saldırgan olacağız. Beşiktaş taraftarı iki haftada bir buraya gelmek için, yer bulmak için neredeyse kendini yırtacak. Yani o kadar tribünleri biz kırk beş kırk beş bine yakın alıyor e, Dolmabahçe. E, full yapacağız ve de bütün taraftar keyif alacak. Bizim oynadığımız oyundan bunu da söylemesi gerek. Gökhan Hocam yalnız mücadele, koş tamam. Zaten bunlar olması gereken değil mi? Futbolculardan bunu istemiyor musunuz yani? Bizim ülkemizde böyle, Avrupa'da böyle bir antrenör konuşma yapıyor mudur? Hadi koşun biraz rakibinize falan. Herkes koşuyor. Herkesin bir makinenin üzerinde doğru mu? Koşuyor, disiplini var. Ama arada ne kalite yapan, fark çıkartan? İşte antrenörün verdiği derinlik, antrenman kalitesi, teknik taktik, organizasyonu, planları, prensipleri. Esas bunlardan bahsetmesi gerek Santos'un hocam. O zaman bahsetmezsen işte sizlerin söylediği gibi dört sıfır Pendik'ten yeniliyorsun. Aynı şekilde bugün on kişi kırk beş dakika oynamış takıma bir tane Semih'in aksiyonu var. Direkten dön başka pozisyonu yok. Ya senin maçta şöyle bir tane organize olmuş pozisyonu yok. Bir tane takımın saha içi bir fikri yok.
Bir, bir, tabii Feyyaz Uçar'ın, e, Sayın Uçar'ın bence benim yine itiraz ettiğim bir noktası daha var. Şimdi oyuncuların sözleşmeleri. Yani oyuncular sözleşmelerini yapıyorlar. Onların bu sözleşmelerinden vazgeçmelerini beklemek aslında bir hayalcilik olur. Yani niye Ghezzal işte evet çok da iyi bir rakam alıyor ama geçmez yani. Normal yani geçmemesi ve Ghezzal gibi diğer bazı oyuncuların da yani o, o evet yani sözleşmelerinden vazgeçmelerini ya burada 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 oyuncuların e, ya hadi ben bu sözleşmemden mukavelemi değiştireyim ya da gideyim demesini beklemek olmaz.
Yani silah zoruyla yapıp, yapmadı ki oyuncular o sözleşmeyi. Beşiktaş Kulübü de kabul etti. Kurumlarda da devamlılık esastır. Yani bir önceki yönetime de e, pas atamaz.
E tabi bu da Beşiktaş'ın anladığımız kadarıyla elini kolunu bağlayan nedenlerden biri oluyor ama bir başka şey, şimdi transfer on bir Ocak'tan başladı. on Ocak'ta başladı yanılmıyorsam. sekiz Şubat'ta bitecek. Yani zaman daralıyor. Çok hızlı gidiyor zaman. Şimdi ayın sonuna doğru yol alıyoruz. Şimdi transferleri yapacağız diyor ama e, bence bunların e, ivedilikle hızlı bir şekilde yapılması lazım. Bir kere görüş görüştüğümüz ya görüştükleri oyunculardan bir tanesi zaten medyada yansıdı.
Yapılacak, adapte olacaklar. Galatasaray'ın yaz transferleri adapte olamadı.
E, Matic, e, Sırp, Sırp futbolcu, otuz beş yaşında. İşte Fransa'da Rennes'te oynuyor. Daha önce Roma'da oynamış, Chelsea'de oynamış. E, bir oyuncu, ön libero. Ön libero arıyoruz dedi zaten. Onun menajeriyle bu arada İstanbul'da Beşiktaş yönetimi görüşmüş. Bir buçuk yıllık da sözleşme teklif etmişler kendisine. Yani oyuncu kabul etmiş. Kulübüyle tabii iki bin yirmi beşe kadar mukavelesi var. Ama nasıl kulübüyle işi hallederler onu bilmiyorum. Bir oyunculardan bir tanesi o. Bunun dışında bence bu takıma acil gelmesi gereken adam da Aboubakar. Onu söyleyeyim.
Hocam Matic mi verecek ya?
Yani
Maç, Matic olmuş otuz beş otuz altı yaşında Manchester United'da falan oynamış, şimdi Rennes'de gitmiş, orada oynamıyor doğru düzgün.
hocam işte bir yıl, bir, bir buçuk,
Yani biz esasında yaparken isimden gidiyoruz.
on beş on altı mı?
Hayır, isimden giderek zannediyoruz ki o isim altı sene öncenin Matic'i veya yedi sene öncenin Matic'i. Seyrettin mi sen son maçlarını? Rennes'de oynuyor, oynamıyor bile. Yani sen şimdi oradan sözleşme almış. O da sözleşme. Bu Türkiye tabii gelmeyi istiyor.
iki bin yirmi beşe kadar evet.
Türkiye'de daha iyi şartlarda geliyor. Niye Matic? Matic alıyorsun.
Az çalışıyor, antrenmanın düzeyi daha az, <laughs> yüklemeler daha az Türkiye'de.
Aa, büyük olay. Tabii tabii. Hayır, Matic, Matic alıyorsun. Böyle düşünüyorsun. Şimdi sözleşmelerinden vazgeçmedi diye oyunculara kızıyorsun değil mi? Oyunculara sen aynı şey, Rıza Hoca'nın da kendine uygun bir sözleşmesi vardı. Senin elindeydi. Sen hemen baltayı vurdun ona.
Feshettin sözleşmeyi.
Doğru yani feshettin kendi tarafında.
E diğerlerini fes, diğerlerini feshedemez hocam.
Orada senin elindeydi, feshettin. Şimdi şimdi de futbolcu, hayır futbolcunun elinde. E sen istediğini yapıyorsun ama futbolcu kazanılmış hakkını vermeyecek tabii. Şimdi onunla sözleşme imzalayanlar, onlar düşünmesi lazım.
Tabii.
Nasıl imzalandı, nasıl etti?
Yalnız Ghezzal da gidemiyor hocam. Bitmiş ya. Bak hocam bir tane top ikinci yarı girmiş.
Yani
on kişi oynuyor rakip. Evet.
hocam
Yorgun. Bir tane top aldı, hatırlıyor musun sağ çizgiyi hocam?
ya
Hızlı ucuma hızlı bir çıkış yapacak. Yani düşün Beşiktaş topu sürüyor, farkında mısın? Sanki iki kişi çekiyor. Yani bitmiş ya hiç yani hiç yok.
eski Ghezzal olsa zaten şu maçı çözmüştü hocam.
Tabii tabii.
on kişi rakip bitmiş
Hocam fizik
Evet.
bekliyor yani her pozisyonda sen geliyorsun pozisyon
fizik
Hocam bir
yakalamıyorsun.
fiziksel de çok kötü.
de bir de biraz önce dediğim gibi yani Aboubakar valla tamam yani bazı şeyleri çok eleştiriliyor filan da yani adam o dönse bu takımın şu anda bence en kaliteli oyuncusu.
Gidemiyor. Tabii sıkıntılı ama bu fark yaratır. Tabii fark yaratır. Tabii. E Cenk, Cenk yüreği yüreğe maçı bitirdi.
Evet.
Bak hocam hiçbir dikkat ettin mi? Semih'e, Rashica'ya veya orta sahadan Gedson'a. Tamam zaten Tayfur falan öyle ofansif yetisi fazla değil de onların. Baktığınız zaten yani Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı bugün de orta saha. Üretkenlik yok, pas yok, organizasyon yok. Çok kötü.
Zaten
Ya bir tane alan açtığını siz gördünüz mü? Ya öne gelip yani nedir futbolda? Dinamik alanlar vardır değil mi? Bir de statik alanlar. Şimdi o dinamik statik alanları belirleyenlerin biri de hücumda nedir? Santrafor'dur. Çeker, o alanları açar. Ya iki stoperin dibinde oynuyor. Dikkat et. Kafa topuna çıkıyor. Eziyor stoperler. Yerden atıyorlar hocam. Basıyor ilk hamleyi stoper mesela. Semih birebir de çok ezdi onu.
Hocam rakip on kişi bak.
Adana Demirsporlu.
Tata Adana bak onlar tamam Adana Demirspor on kişi kalmış. Sen köşede yakalıyorsun. dörde bir yakalıyor. dört tane savunma oyuncusuyla dört tane savunma oyuncusu on metrekare alanda topu kapmak için uğraşıyor.
Ya zaten adamlar eksik, adamlar doğru düzgün gelemiyor bile. Yani o gücü yok. Sen maçı kazanman lazım, ona göre değişiklik yapman lazım. Bekliyorsun. Ne ümit? Acaba Rebic bir şey yapar mı? Acaba Muleka bir şey yapar mı? Hep kafalarda acabalar var. Yani senin net bir santraforun yok. Sen dediğin gibi gol atacağına inanmıyorsun ki.
Hocam Emre yok yok. Hocam yok, Emre Can'ı çıkar, senin önünde oynuyor. Bu çocuk zaten bu ritimlerde e, oynayamamış. Yani yeni gelmiş on dokuzdan. E, inşallah ileriki yıllarda da iyi oyuncu olur. Tabii ki eksikleri var. Ya orada onun yerine al bir tane, anladın mı? Oynayan tecrübeli santrofor al, bir tane oyunu oraya hareketlendir, öne it. Zaten rakip gelemiyor, yorulmuş. Kaç dakikadır on kişi oynuyor. Zaten hocam iki gün önce, üç gün önce bir maç oynamış Demirspor. Evet sen de oynamışsın yani ama adamlar yorulmuş gitti. Aç oyunu genişle yani oraya sol bek, ne sol bek ya, sol bekse oynuyor hocam ya, sol ucum oyuncusuyla o de ki o yeri geldiğinde oraya o koridora gel. Ya bir şeyleri farklı yap. Yine de hocam bak bunu yapıp gol de atamayabilirsin, mağlup da olabilirsin ama bir şeyleri farklı yapması gerekir. Ama Santos böyle bir antrenör değil. Bir de hep söylüyorum bak e, antrenörlükte Santos gibi e, Cüneyt antrenör milli takımda çalışabilir. Biz milli takım düşün Mart'ta oynayacağız hazırlık maçı beş ay sonra. Yani bir yetmiş yaş bantında bir antrenör rahat edebilir ama her gün antrenmana çıkmak, üç günde bir maç, seyahat, yağmuru, çamuru, sıcağı, hep bir dinamik olman gerekir. Saha içinde devamlı taktiksel göstereceksin, edeceksin. Yani o demoları kendin yapacaksın, o simülasyonları kendi kafanda hazırlayacaksın. Çok yoğunluk. Yani Santos başarılı olur. Bundan sonra alır Türkiye Kupası'nı, seneye şampiyon yapar Beşiktaş'ı. Ben yine söylediğimin neyse onun yanında duruyorum.
Hocam kupada Beşiktaş işi zor bence.
Ben, hayır, ben onun için söylemiyorum.
Evet.
Ben yani yetmişe ilk geldiğinde de söyledim. Yani tutup da evet tabii ki saygı duyulacak bir antrenör dedim. Portekiz'de iki bin on altı hepimizin bildiği gibi şampiyon yapmış. Yunan takımında, milli takımda da iyi işler yapmış. Ama orası ayrı, burası ayrı. Yani on üç yıl orada çalışması falan değil yani milli takımlarda. O yaşta daha saha içinde dinamik olmak gerekir. Yani çağımız böyle artık yani. Sen düşün en basit dinamik stretching yapıyorsun değil mi Gökhan Hocam? Eski stretching yok. Niye dinamik? Daha çabuk ısınsın değil mi? Kan akışı daha çabuk vücuda geçsin. Bir şekilde ısı yükselsin. Normal ısımız nedir? otuz altı falan otuz altı buçuktur. Maçlarda baktığımızda otuz dokuz dereceye çıkar bu ısı. Yani sen stretching antrenmandan sonraki uzatma stretchingini maç önünde yapmıyorsun değil mi? Dinamik stretching yaptırıyorsun. Yani antrenörün de dinamik olması gerekir.